Basabiliriz abi. Bomba geliyor abi.
Alo. Kanka duyuyorsunuz mu?
Duyuyoruz duyuyoruz. Türk müsün?
<laughs> Bak vurmayacaksanız gelin.
Türk müsün?
Türk'üm Türk'üm.
Geliyorum Abdullah abi, vurma abi. Vurursam canını okurum bak. Neredesin?
Yok yok vurmam. Çatıdayım gel.
Ulan yine Türk'ü bulduk bak.
Aga. Vurmayın ha. 10 kişi bize uğraşıyor ya.
Tamam hadi.
Saçmalığa baksanıza.
<laughs>
Şurada araba var da gelin gidelim hadi.
Dur şuradan biraz utlanalım ya.
Abi benzin yok bunlarda da.
Hadi gidelim abi. Araç geldi. O da mı bizden?
Aga,
Senin arkadaş mı? İsim neydi abi senin? Sesin gelip gidiyor.
Benzinimiz mi bitti?
Aynen.
Burayı lootlamışlar. Benzin abi.
selamünaleyküm.
Aleykümselam. İsim neydi?
Sizdiniz değil mi uzaktan darlayanlar? Buğra.
Aynen aynen. Hile var diye korktuk bizden ya. Yaklaşamadık baksana.
Yok yok.
<laughs> Takım arkadaşın gitti mi?
Ya biz savunuyoruz. Aynen. Siz öldürdünüz galiba onu. 4-5 kişi bize rushlıyor orada.
Hadi. Hadi be. <laughs> Yayındasın şu anda.
<laughs> Selam chat.
<laughs> Aleykümselam.
Köprüde pusu yiyeceğiz. Ha, köprüde gidelim mi?
Nerede yayındasınız?
Facebook'ta.
Ha, hiç ilgim yok ya Facebook'taki yayınlara.
Ama takip ederim direkt.
Beklerim. Kırımlı Gaming.
Tamamdır.
Köprüden mi geçeceğiz? Ana.
Bu su vardır ya, nasıl atlatacağız bilmiyorum.
Tekne mekne var mıdır ki ya? Uçakta birisi seslem gelmedi ya. Runis'e gel dedim hatta. Gelmedi.
Sağdaki evlerin orada sanki araba var.
Nerede abi? Aynen abi, araba var orada.
Enemies ahead!
105 yönünde araba var. Ses var mı Abdullah abi?
Yok yok var mı?
Abi ben basıyorum abi.
Diğer arkadaş da olduğu için ayak sesi de belli oldu.
<laughs> Mikrofonu tümünü açtın mı abi? Duyuyorsun değil mi?
Açtım ama duyulmuyor bende.
Duyulmuyor mu? Konuşmuyor arkadaş şu an. Hamza hoş geldin abi.
Buradayım ya.
<clears throat>
Memleket neresi senin?
Ankaralıyım ben.
Ankara mı? Bu da yakınmış bize abi.
Aynen.
Ama Antalya'da yaşıyorum
Yine yakınsın. <laughs>
ben. <laughs> Siz?
Ben Konya Abdullah abi de Nevşehirliymiş.
Ha, tam ortası yani.
Yakın yakın şura kadar anca diyor. Aynen. Her yıl Konya'ya düşerim. Boşuna uğraşma diyor. <laughs> Zeki. <laughs> Aynen Zeki. Ben bir sigara müsaadesi isteyeyim. Müsaadesi alayım. İstesek vermezsiniz de işte. Yayınlarda sigara içmek biraz abes kaçıyor ya.
Just say the word. I can teach you.
Yine takım arkadaşı buldum oyundan, görüyoruz mu chat?
İyi buldun ha.
Vallahi <laughs> mikrofon açıktı. <laughs>
Nerede bu millet ya?
Abi üçümüz buradayız zaten, kaldı geriye 6 kişi.
Altı kişi nerede?
Yani içki daha makul diyor. Ne diyorsun enişte? Yakın yakın şuradır. İçki mişki ne karıştırıyorsun enişte sen var ya. Azıttın iyice ha. Sigaradan daha makul su içiyor zannederler diyor. <laughs> He. Bizi zaten 8 köşeli ya anca işte enişte.
Ha adam adam dedin işte yatıyormuş orada.
Nerede yatıyor?
Bir tane yedi gitti. Bunlar kime sıkıyordu yalnız? Abdullah alan bizde istese gelin gitmeyin hiç bana kalırsa.
Onları alanda bırakalım.
İyi o zaman hadi gidelim. Şurada mantarda da adam var herhalde abi. Araç var burada. Bir kişi daha var abi.
Oraya kimse kimse. Arkaya koysak mı?
Buradalar abi ikisi de.
Arkamızdan kar atıyor, arkamızdan kar atıyor.
Ben düştüm abi, gel istersen. Antalyalı yaklaş, Antalyalı sesim duyuyorsan düşme. 6x tatlı geldi abi be.
Babam yere yapmış değil mi?
Sende iyi bir şey var mı?
M24 var abi, 6x var, 8x var, hangisini atayım? Buraya bıraktım abi. Al. Antalyalı düşme Antalyalı. Fatih Cavaş.
Antalya fark etmiyor. Şimdi nasıl seçeceğiz? Antalya içeride adam.
Oraya bir bomba at. Sen de evin arkasında haberin olsun.
Kulübeye gireceğiz abi.
Tamam öldüler.
Antalyalı tamam onlar Antalyalı. Temizledim abi onları. Kafasına gözüne vurdum.
Ölüyordum az kalsın ya.
Sen sabit kal, fazla gösterme, seni kaldıracak adam da yok. Buradan tık tık sıkıyor da. Hallettim abi onları.
Savaşalım mı?
Onların da vurdum kafasına göz.
Savaşalım mı?
Yok abim ya. Gerek yok.
Ne yapacağım?
Bir dakika. Ne yapalım siz söyleyin yani.
AVM bul da geldi. AVM bul da geldi, bizi kafaya sık ya. Biz ihtiyar adamlarız. Değil mi abi? Abdullah abi.
Tamam.
<laughs> M24 de olur abi.
Görürüz.
M24'te kafamıza vursun. <laughs>
Yok yok ya.
Olur olur. Win hediye edeceğiz ya.
Tek gel bombasını hiç uğraşma.
Eyvallah.
Gel babayla ikimiz patlayalım abi o zaman. <laughs>